Londra Anlaşması. Londra Anlaşması'nda taraflar bir araya geldiler ve anlaşmada ne diyor? Avrupalı büyük devletler, Balkan devletleri ve OSMANLI Devleti arasında imzalandı. Anlaşmanın maddelerine baktığımızda 1. Midye Enez hattının batısında kalan topraklar Balkan devletlerine bırakılacak. Peki Midye Enez hattı neresiydi? Bakınız Midye Karadeniz kıyısında bir yer. Enez de Ege kıyısında bir yer. Meriç Nehri'nin Ege Denizi'ne döküldüğü yer. Ve bakınız Edirne dahil biz bütün Balkan topraklarını bu şekilde kaybetmiş olduk. OSMANLI topraklarından işte nedir? Bulgaristan bir kısmını aldı. Yunanistan yukarı doğru OSMANLI topraklarının bir kısmını ele geçirdi. Buralar Bulgarların işgaline uğradı. İşte Karadağlar buradan, Sırplar buradan saldırdılar. Ve dikkat nedir? OSMANLI Devleti'nin artık sınırının kalmadığı bir yer Arnavutluk. Arnavutluk'ta OSMANLI Devleti'nin bağlantısı koptu ve bunun sonucunda Arnavutluk da bağımsız olmuş oldu. Dikkat ederseniz OSMANLI Devleti'nin ayrılarak en son bağımsızlığını elde eden devlet veya Balkan toplumu Arnavutluk olmuştur. Neden Arnavutluğun OSMANLI Devleti'ne bağlılığı bu kadar uzun sürmüştür? Bunun nedeni olarak da şunu gösterebiliriz. Milliyetçilik düşüncesi OSMANLI Devleti'ne önce Hristiyan toplumlar arasında yayılmıştı. Daha sonra Müslüman ama Türk değil. İşte bu Arap'tır, Arnavut'tur. Bunlar arasında yaygınlaşmaya başlamıştı. Mutlaka bu dönemde de nedir? Arnavut milliyetçileri vardı. Arnavutluğun kurulması için çalışma yapan insanlar vardı. Şartlar da onu gerektirdi. Ve bunun sonucunda Arnavutluk OSMANLI Devleti'ne ayrıldı, bağımsızlığını ilan etti. Dolayısıyla OSMANLI Devleti'nden ayrılan en son Balkan milleti Arnavutlar olmuş oldu. <clears throat> Bir diğer madde Ege Adaları. Ege Denizi'nde irili ufaklı yüzlerce ada vardı. Ege adalarının durumu Avrupalı büyük devletler tarafından belirlenecekti. Şimdi burada bir kısım notlarımız var. Hemen notlarımıza kısaca bakalım. Birinci Balkan Savaşı sırasında Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiştir. Bundan bahsettik. Bulgaristan sınırlarını Ege Denizi'ne kadar ulaştırmıştır. En karlı çıkan devlet Bulgaristan olmuştur. Dolayısıyla OSMANLI Devleti'nin batıdaki tek sınır komşusu Bulgaristan'dı. Ve Balkan Savaşları devam ederken İstanbul'da bir ihtilal gerçekleşmiştir. Daha doğrusu önemli bir siyasi olay gerçekleşmiştir. İttihat ve Terakki Partisi bir hükümet darbesi yaparak yönetime el koymuştur. Bu olayda OSMANLI tarihinde Babıali baskını denilmektedir. Babıali baskını. Babıali baskını denilen olayla İttihatçılar yönetime el koymuşlar ve artık OSMANLI Devleti'nin yönetiminde tamamen onların etkisi ve egemenliği vardır. Mustafa Kemal'in ordunun siyasete girmemesi şeklindeki görüş ve düşünceleri burada daha çok şekillenmişti.
Evet, Balkan Savaşları sonrasında işte nedir? En karlı çıkan devlet Bulgaristan oldu. Bu durum diğer Balkan devletlerini rahatsız etti. Ve Bulgaristan'dan toprak talebinde bulundular. Bulgaristan ise Balkan devletlerinin bu taleplerini kabul etmediler. İşte bu durum neye neden oldu? İkinci Balkan Savaşı'na neden oldu. Hani tarihi olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardı. Önceki olaylar sonraki olayların nedenlerini oluştururdu. İşte bunu açıkça Balkan Savaşları'nda görmekteyiz. Birinci Balkan Savaşı'nın sonuçları İkinci Balkan Savaşları'nın nedenlerini oluşturmakta. Savaşın nedenlerine baktığımızda Birinci Balkan Savaşı sonucunda en büyük payı Bulgaristan'ın almasına diğer Balkan devletlerinin tepki göstermesi. OSMANLI güçlü büyük bir devletti, otoriter bir devletti. OSMANLI Devleti gibi otoriter bir devlet bu coğrafyadan çekildiği için ne oldu? Bölgede bir otorite boşluğu meydana geldi ki bu durum nedir? Birinci Dünya Savaşı sonrasında Orta Doğu coğrafyası için de geçerlidir. OSMANLI Devleti'nin Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği bir kısım yerleri geri almak istemesi ki bunlar içerisinde de en önemlisi neresidir? Edirne'dir. Çünkü Edirne'nin Bulgarların eline geçmesi o dönemin yönetimini de halkını da çok üzmüş, çok rahatsız etmiştir. Çünkü Edirne her yönüyle tam bir Türk ve Müslüman şehriydi. İkinci Balkan Savaşı'na katılan devletlere baktığımızda farklı bir devlet görmekteyiz: Romanya. Birinci Balkan Savaşı'nda Romanya yoktu. Romanya İkinci Balkan Savaşı'na katıldı ve Bulgaristan'a savaş açtı. Dolayısıyla İkinci Balkan Savaşı'nda Romanya, Sırbistan, Karadağ, Yunanistan 4 tane Balkan devleti Bulgaristan'a savaş açtılar. Bulgaristan bu 4 devletle savaşmak zorunda kaldı. İşte bu süreçte OSMANLI Devleti bu durumdan yararlanmak istedi. Bulgarların içinde bulunduğu bu durumdan yararlanmak istedi. Ancak Avrupalı büyük devletler yine açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki savaş sonrasında sınır değişikliği kabul etmeyiz. Ve özellikle gönüllü kuvvetlerden oluşturulan birliklerle OSMANLI Devleti Midye Enez hattının batısına geçmiş ve Edirne'yi Bulgar işgalinden kurtarmıştır. OSMANLI Devleti de dahil 5 devletle savaşmak zorunda kalan Bulgaristan 2. Balkan Savaşı'nda yenildi ve Bulgaristan'ın yenilgisiyle sonuçlanan bu savaş sonrasında anlaşmalar yapıldı. Yapılan bu anlaşmalara baktığımızda bunlardan birisi Bükreş Anlaşması. Bükreş Anlaşması 10 Ağustos 1913 Bulgaristan'la diğer Balkan devletleri arasında yapılmıştır. Ve Bulgaristan topraklarının bir kısmını diğer Balkan devletlerine vermek zorunda kalmıştır. Yani Yunanistan'a, Karadağ, Sırbistan'a ve Romanya'ya toprak vermek zorunda kalmıştır. Ancak yapılan bu anlaşmalara rağmen Bulgaristan Batı Trakya'yı elinde tutmayı başarmış, Ege Denizi ile bağlantısını devam ettirmiştir. Ne zamana kadar devam ettirmiştir? Birinci Dünya Savaşı sonuna kadar. Birinci Dünya Savaşı'nda Bulgaristan'la bizimle aynı grupta savaşa girmişti ve yenik duruma düşmüştü. Bulgaristan savaş sonrasında Nöyi Barış Anlaşması'nı yaptı ve Nöyi Barış Anlaşması'yla bizim batı sınırımızdaki toprakların bir kısmını Yunanistan'a verdi. Dolayısıyla Bulgaristan'ın Ege Denizi ile bağlantısı koptu. Biz batıda Bulgaristan'la birlikte Yunanistan'la da sınır komşusu olduk. Ve Batı Trakya misak-ı milli sınırlar içerisindeydi. Yani Türklerin çoğunlukta oldukları bir yerde. Lozan'da biz burayı talep ettik, almak istedik. Fakat Yunanlıların gerekçesi şu oldu. Biz Batı Trakya'yı sizden almadık, Bulgaristan'dan aldık. Netice itibariyle biz Batı Trakya'yı alamadık ve Misak-ı Milli'den önemli bir taviz vermiş olduk. Osmanlı Devleti de Balkan devletleriyle ayrı ayrı anlaşma yaptı. İşte Osmanlı Devleti'nin yaptığı anlaşmalardan birisi İstanbul Anlaşması 29 Eylül 1913 Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında yapılan anlaşma. Anlaşmanın maddelerine baktığımızda Meriç Nehri iki devlet arasında sınır olacak. Edirne ve Kırklareli Osmanlı Devleti'ne verilecek. Ancak Osmanlı Devleti Balkan Savaşları'nda Türk nüfusun çok yoğun olduğu yerleri kaybetti. Diyelim ki işte Üsküp hala nedir? Bursa'ya benzetilen, nüfusunun önemli bir kısmı Türk ve Müslüman olan, bu kimliğini koruyabilen Balkan şehirlerinden birisidir. Dolayısıyla nedir? Bulgaristan'da, Yunanistan'da, Sırbistan'da, Romanya'da Türk nüfus kaldı. Ve Osmanlı Devleti bu devletlerle yaptığı anlaşmalarda o ülkelerde kalan Müslüman Türklerin haklarını garanti altına alabilecek nitelikte anlaşmaları yaptı. Yani azınlık hakları. Dolayısıyla 1912-13'ten Balkan Savaşları'ndan günümüze kadar devam eden bizim önemli bir sorunumuz ne vardır? Batı Trakya Türkleri sorunu veya Balkan Türkleri sorunu ki birçok yönüyle günümüzde bu sorun hala devam etmektedir. Bulgaristan'da kalan Türklere tanınacak haklar, bu haklara baktığımızda işte ilk öğretimde Türkçe okuyabilmeleri, müftülerini seçebilmeleri, isterlerse Anadolu'ya göç edebilmeleri ki Balkan Savaşları sonrasında Balkanlardan İstanbul'a ve Anadolu'ya yoğun bir göç hareketi yaşanmıştır. Yani daha önce nasıl Kırım kaybedilince Kırım'dan bir göç dalgası yaşandıysa, yine Kars, Ardahan, Batum ve o coğrafya Rus işgaline uğrayınca Kafkaslardan Anadolu'ya nasıl bir Müslüman göç hareketi yaşandıysa 1912-13'lerde de yine Balkanlardan Anadolu'ya yoğun bir göç hareketinin yaşandığını, dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde sınırlar daraldıkça etnik yapının millileştiğini görmekteyiz. Yani nüfusun çoğunluğunun Türkleştiğini görmekteyiz. Bu da neyin sonucunda oluyor? Kaybedilen yerlerden yapılan göçlerin sonucunda oluyor. İşte Osmanlı Devleti'nin Bulgaristan'la yapmış olduğu bu anlaşmada azınlık haklarının garanti altına alındığını ve dolayısıyla nedir? Bugün Bulgaristan'da azımsanamayacak kadar Türk var. İşte bu anlaşmalarla hakları korunduğu için varlıklarını günümüze kadar devam ettirebilmişlerdir. Osmanlı Devleti Yunanistan'la da Atina Anlaşması'nı yaptı. Atina Anlaşması'na baktığımızda Yanya, Girit ve Selanik Yunanistan'a bırakılacak ki Girit zaten 1908'de Osmanlı'dan ayrılmış, Yunanistan'a katılmıştı. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti bu durumu kabul etmiş. Ege Adaları'nın durumunu yine ne yapacakmış? Avrupalı büyük devletler belirleyecekmiş ve biz bu adaları zaten bir daha hiç alamadık. Ve günümüzde adaların çoğunluğu nedir? Yunanistan'ın elindedir. Bir diğer anlaşma İstanbul Anlaşması 13 Mart 1914 Osmanlı Devleti kiminle yapmış? Sırbistan'la yapmış. Halbuki bizim Sırbistan'la sınırımız yok. Neden anlaşma yapmaya ihtiyaç duymuştur? Çünkü Sırbistan'da kalan yoğun bir Türk nüfusu vardı, Müslüman nüfusu vardı. Aynen Bulgaristan'la olduğu gibi Sırbistan'da kalan Türklerin haklarının korunması amacıyla Osmanlı Devleti anlaşma yapmak zorunda kalmıştır. Balkan Savaşları'nın genel sonuçlarına baktığımızda işte Türk nüfusun yoğun olduğu yerleri kaybettik. Üsküp gibi, Makedonya gibi, Batı Trakya gibi. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrıldı, bağımsızlığını kazandı. Günümüze kadar devam eden Türk azınlığı sorunu ortaya çıktı. Anadolu'ya yaşanan kitlesel göçlerle Anadolu'daki Türk nüfus yoğunluğunun arttığını görmekteyiz. Peki Balkan Savaşları ile ilgili gelen örnek sorularımız neler? Bu örnek sorularımıza baktığımızda işte bunlardan birisi 1993 yılında gelmiş. Diyor ki Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında 1913 yılında yapılan İstanbul Anlaşması'nda Bulgaristan'da kalan Türklerin mülk edinmesi, müftülerinin kendilerini seçmesi, ilkokul ve ortaokullarda öğrenimlerini Türkçe yapabilmeleri gibi hükümler yer almış. Bunları hep birlikte düşündüğümüzdeki soru cümlesi de şu: İstanbul Anlaşması'nda yer alan bu hükümler Bulgaristan ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir. Toplam Bulgar nüfusu içerisinde Türkler azınlık durumundaydı. Dolayısıyla azınlık haklarının korunacağına dair güvence verdiğinin göstergesidir ve doğru cevabımız nedir? D seçeneği. Bir diğer sorumuz 2007 sorusu, ÖSS sorusu. Bakınız biraz da bilgi gerektiren bir soru. Kırım, Makedonya, Batı Trakya. Yukarıdakilerin hangilerinde yaşayan Türkler Balkan Savaşları'ndan sonra azınlık statüsüne girmiştir? Bakınız sevgili öğrenciler, Kırım Osmanlı Devleti 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'yla kaybetti. Çok eski bir olay. Dolayısıyla Balkan Savaşları'yla bunun ilgisi yok. Makedonya bugün bağımsız bir devlet. Başkenti Üsküp. Türk nüfusun yoğun olduğu bir yer. Ve Osmanlı Devleti Makedonya'yı Birinci Balkan Savaşı sonucunda kaybetti. Makedonya'nın biraz daha Türkiye'ye yakın olan bölgesi Batı Trakya. Batı Trakya'yı da yine biz Balkan Savaşları sonucunda kaybettik. Dolayısıyla nedir? Doğru cevabımız 2 ve 3 E seçeneği. Evet, bu şekilde Balkan Savaşları'nı da bitirmiş olduk.